Türkiye'deki alarm merkezleri İçişlerinden, İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı olarak çalışan alarm merkezleridir. Bu alarm merkezleri gelen sinyallerin gerçek mi, asılsız mı olduğunu filtrelemesini yapar. Bu filtreleme sonrasında da ilgili kolluk kuvvetlerine, emniyet birimlerine konu hakkında bilgi verirler. Emniyet birimleri ancak bundan sonra ilgili mekana giderek kontrollerini yaparlar. Burada alarm sistemlerinin bir alarm merkezine bağlı oluyor olması çok çok önemli. Alarm sistemleri eğer uzaktan yedi yirmi dört sürekli kontrol edilmiyorsa kendi kendine mekanda ses çıkaran sistemlerden farksız duruma geliyorlar. Özellikle mekanınızdaki cihaz herhangi bir gün arızalandığında sizin bu cihazın arızalandığını fark etmeniz pek mümkün olmuyor. Bunun için yedi yirmi dört olarak eğer biz alarm sistemlerini alarm merkezinden izleyebilir bir hale getirirsek, alarm merkezindeki operatörler mutlaka günde bir kere cihazın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorlar ve cihazla ilgili herhangi bir problem olduğunda kullanıcıya dönüş yaparak cihazınızda şöyle şöyle bir problem var, teknik servis ihtiyacı gerekiyor, gerekli teknik servisin gelmesi için lütfen organizasyon yapar mısınız gibi bilgi veriyorlar. Bu nedenle alarm merkezleri, emniyet ve alarm sistemleri aslında üçlü olarak evinizde bir koruma sağlayabiliyor.